Altı çizili sözümüzün anlam olarak karşılığını bulacağız. İlgili kısmı okuyalım yine. Şiir üzerine düşünenler, şiirden vazgeçmeyenler, şiirsiz dünyanın susuz bir gölden farklı olmadığını düşünen şiir sevdalıları için Türk şiirinin mihenk taşlarından Defne Bitez ile güzel bir söyleşi gerçekleştirdik diyor. Şimdi buradaki ifademiz nedir? Mihenk taşı. Mihenk taşı nedir? Altın, gümüş gibi madenlerin ayarını ölçmek için sürtüldükleri bir taştır. Denek taşıdır. Yani burada ne yapılır? Altının, gümüşün değeri ölçülür. Burada da bize ne yapılmış? Defne Bitez'in daha doğrusu bir mihenk taşı olduğunu, şiirde bir ölçü olarak kabul edildiğini söylüyor. Buradan hareketle seçeneklerimizi incelediğimizde bu bizim aradığımız ifadenin D seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Defne Bitez'in bir ölçüt olduğunu, ölçüt olarak kabul edildiğini D seçeneğindeki ifade yansıtıyor.